Thank you for choosing the Thermal Imager Testo eight eight three.
Testo sekiz yüz seksen üç termal kamerayı seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoda size yeni termal kameranızı ilk defa nasıl devreye alacağınızı göstereceğim.
In this video, I'm going to show you how to commission your new thermal imager for the first time. Let's start with a rechargeable battery.
Şarj edilebilir pille başlayalım.
First, pull back this catch to open the battery compartment cover in the base of the grip.
Tutma kolunun alt tarafındaki pil bölmesi kapağını açmak için önce bu mandalı geri çekin. Pili tutma kolunun alt kısmıyla aynı hizaya gelinceye kadar pil bölmesine tamamen itin.
Push the battery completely into the battery compartment until it's flush with the bottom of the grip.
Pil bölmesini kapatın ve kilitleyin.
Close and lock the battery compartment.
Pili taktıktan sonra kamera otomatik olarak başlayacaktır.
After you've inserted the battery, the imager will start automatically. For all future use, you just have to press the on button.
Gelecekteki tüm kullanımlar için tek yapmanız gereken on tuşuna basmaktır.
The imager has a U S B C interface.
Kameranın bir U S B C arayüzü vardır.
You can use this to charge the battery and to transfer images to your computer.
Bunu pili şarj etmek ve görüntüleri bilgisayarınıza aktarmak için kullanabilirsiniz. Pili şarj etmek için teslimat kapsamında verilen U S B kablosunu doğrudan güç kaynağı ünitesine bağlamanız yeterlidir.
To charge the battery, simply connect the U S B cable included in delivery directly to the power unit.
Ve şimdi kamerayı çalıştırın.
And now to operating the imager.
Kameranın net bir şekilde düzenlenmiş menüsünü dokunarak veya joystickle çalıştırabilirsiniz.
You can operate the imager's clearly arranged menu either by touch or by joystick. When you use the joystick, you can navigate up and down as well as to right and left through the individual menu items.
Joystick kullanırsanız tek tek menü öğeleri arasında yukarı ve aşağı, ayrıca sağa ve sola gezinebilirsiniz.
Pressing the joystick or the OK button confirms the selection and opens the respective menu item.
Joystick veya OK butonuna basılması seçimi onaylar ve ilgili menü öğesini açar.
You can program the quick selection button on the right individually in order to access certain functions which are important to you more quickly.
Sizin için önemli olan belirli fonksiyonlara daha hızlı erişmek için sağdaki hızlı seçim tuşunu ayrı ayrı programlayabilirsiniz.
To do this, move the joystick to the right in order to open the quick selection menu.
Bunu yaparken hızlı seçim menüsünü açmak için joystick'i sağa hareket ettirin.
Select the desired function with the joystick and confirm, or simply tap on the touch display.
Joystick'le istediğiniz fonksiyonu seçin ve onaylayın veya dokunmatik ekrana dokunun.
The corresponding symbol below the scale of the thermal image displays the function which is allocated to the quick selection button.
Termal görüntünün ölçeğinin altındaki ilgili sembol, hızlı seçim tuşuna atanan fonksiyonu gösterir.
In the future, you can call up the function you've just selected by pressing the quick selection button.
Gelecekte hızlı seçim tuşuna basarak az önce seçmiş olduğunuz fonksiyonu çağırabilirsiniz.
One tip, the escape button on the left allows you to cancel a menu setting at any time, and you return to the measurement view.
Bir ipucu, istediğiniz zaman bir menü ayarını iptal etmek ve ölçüm görünümüne dönmek için soldaki Escape tuşunu kullanabilirsiniz.
So now you're ready to start.
Artık başlamaya hazırsınız.
Don't forget, take off the lens cap beforehand.
Unutmayın, lens kapağını önceden çıkarın.
The prerequisite for precise measurement values is a well-focused thermal image.
Hassas ölçüm değerleri için ön koşul, iyi odaklanmış bir termal görüntüdür.
For this purpose, the Testo eight eight three provides a manual focus.
Bunun için Testo sekiz yüz seksen üçte manuel odaklama mevcuttur.
To focus, rotate the lens.
Odaklamak için lensi döndürün. Bir termal görüntüyü kaydetmek için tutma yerindeki tuşa basmanız yeterlidir.
To save a thermal image, simply press the button on the grip. This initially freezes the image, and you can check the image's focus and subject or record a spoken comment.
Bu başlangıçta görüntüyü dondurur ve görüntünün odağını ve konusunu kontrol edebilir veya sözlü bir yorum kaydedebilirsiniz.
Pressing the button again saves the image.
Tuşa tekrar basmak görüntüyü kaydeder.
You can either transfer images to your computer by U S B, or you can use the Testo Thermography app.
Görüntüleri bilgisayarınıza U S B üzerinden aktarabilir veya Testo termografi uygulamasını kullanabilirsiniz.
You can find out how to use the app in another video on our channel.
Uygulamanın nasıl kullanılacağını kanalımızdaki başka bir videoda görebilirsiniz. Bir şey daha.
One more thing. To switch off the imager, simply hold down the on button for approximately two seconds.
Kamerayı kapatmak için on tuşunu yaklaşık iki saniye basılı tutmanız yeterlidir.
That's it.
Bu kadar.
I hope you enjoy using your new thermal imager.
Umarım yeni termal kameranızı kullanmaktan keyif alırsınız. Ve herhangi bir sorunuz varsa kanalımızda kameralar ve termografi ile ilgili birçok açıklayıcı video bulacaksınız.
And if you have any questions, you'll find many more explanation videos on the imager and thermography on our channel.